Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni haber ve görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Şu sıralar dizinin kadrosuna yeni oyuncular dahil oluyor. İşte arkadaşlar, kadroya dahil olacak yeni erkek oyuncunu sizlere takdim ediyoruz. Anlaşılan Seyran'ın okuldan yeni arkadaşı ve Seyran'a aşık olacak birisi. Şimdi de Ferit bu çocuğa saracak ve tabii ki Ferit'in bundan sonra daha neler yapacağını izleyip göreceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.